Doğumsal kalp hastalıkları anne karnındayken tespit edilebilir. Özellikle ideal görüntüleme elde edebildiğimiz dönem 18 ila 20. haftalarıdır gebeliğin. O dönemde öncelikle kadın doğumcu arkadaşların ayrıntılı ultrasonografide bebeğin kalbini değerlendirdikten sonra şüphelendikleri durum olması halinde bir çocuk kardiyoloğuna hastayı yönlendirmesiyle fetal ekokardiyografi yaparak anne karnındaki bebeğin kalbinde ciddi bir anomali var mı yok mu tanı koyabiliyoruz. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi de şu, anne adayları için söylemem gereken en önemli noktalardan birisi şu: geçmişte ailesinde doğuştan kalp anomalisi olan bireyler olması halinde mutlaka kendilerine 18-20. haftada fetal ekokardiyografi yaptırmaları gerektiği konusunda hem kadın doğumcu arkadaşlarını, hekimlerini uyarsınlar, hem de kendileri o konuda takipçi olsunlar diye öneririm.